Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz ERTUĞRUL Alp?
Red Ball üç oynuyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball üç oynuyoruz. Başlayalım mı ERTUĞRUL Alp?
Başlayalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Birinci bölümü tekrardan oynayacağım sizler için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yıldız.
Şu yıldızı alacağız. Yıldızlar çok önemli arkadaşlar bir dahaki bölümler için.
Evet, çünkü neden biliyor musun?
Neden oğlum?
En baş, en baştan başlayacak, buradan başlıyoruz.
Anlat. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bölümü kayıpsız geçtik. İkinci bölümü oynamamıştım. Sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aa.
Hemen hızlı bir şekilde.
Ne?
Bu ne? Hı, kolmuş. Aa, ay, burada kazıklar var. Kol gizli. Gizli tünel varmış arkadaşlar. Buraya da geçtik.
Koş.
Aa, ben burayı halat zannettim.
Evet.
Bunun üstüne atlamamız lazımmış. Gene atlayamadım.
Aha. <laughs>
Gülme. Aa! Burada geçeceğim bak. Burada çok zorlandık ya. Burada çok zorlanırsak bir dahaki bölümler ne yaparız ERTUĞRUL Alp?
Yapamayız.
Bayrağı yukarı çektik ve üçüncü bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, üçüncü bölümü hiç oynamadık.
Üçüncü bölümü oynamamıştık. Sizlerle birlikte oynuyoruz zaten arkadaşlar.
Aa.
Bunu indirdik ERTUĞRUL Alp. Yıldız yıldız yıldız. Oo, burada kasık da varmış ERTUĞRUL. Allah, balta. Balta!
Vallahi öldü.
Kaza bak kaza ERTUĞRUL. Oh. Birleşin. Hayır. Aa, niye böyle oldu?
Cıplam, cıplamayacak.
Ben altın var zannettim. Altını aldık ki geçen bölüm.
Evet.
Geliyorum Red Ball. Seni yenmeye geliyorum. Hızlı hızlı hızlı.
Baba.
Efendim oğlum.
Bu gelince.
Tamam. Seni dinleyeceğim bu sefer. Evet arkadaşlar. Ne yapayım ne yapayım?
Bak.
Şimdi koş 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 koş.
Evet. Bak.
Aa, aa burada daha bölüm, bölümler var mı?
Bak. Bu, bu, bu böyle gidecek.
Aa, orada da... He, bak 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 şimdi ERTUĞRUL çözdüm ha. Bak bu gittikten sonra.
Bak. Bak.
Oh, aferin lan ERTUĞRUL. Dalmak için zıplamaya basın diyor. E bastım.
Ha.
Ha.
Yıldız almadığımız kalmış mı ya ERTUĞRUL Alp acaba? Korktu. <laughs> Red Ball hadi. Gel buraya gel aşağı in. Ok, aa, ok da geliyor. Ya bu Red Ball çok zormuş ya.
Bu şu bak burada.
Red Ball üç çok zormuş. Red Ball bir gibi değil, iki gibi de değil. Arkadaşlar Red Ball üç bence çok zor.
Üç ama.
Bu bölümlerde böyle bizi zorluyorsa, ya zıpladım ya. Bu bölümlerde bizi böyle zorluyorsa ERTUĞRUL Alp, gerisini sen düşün.
Evet. Çıkla. Şimdi
Ay yıldız alamadık ama ben yıldız alamadım mı ben rahat edemiyorum.
evet ben de.
Ellerimiz de alışmadı. Zıpla. Alamadık. Alacağım ama o yıldızı almadan gidişmek yok.
Aa! <laughs>
Ah, yıldızı aldım, yıldızı aldım, yıldızı aldım. Lan çarpıyorum.
Şimdi koş.
Ya bu Red Ball, bu Red Ball niye bu kadar zorlaştırmışlar? Oo. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Ah. Ben bunu, bunu alacağım Ertuğrul ya. O yıldızı almadan ben rahat edemem ya.
Boş bir şey olmaz.
Alacağım Ertuğrul.
Ne?
Acaba? Hayır.
Çıkla.
Ya bu acaba?
Çıkla.
Aa, bu yıldızı almak için.
Çıkla.
Aa, bu yıldızı almak için bunu istiyor. Aa.
Kutuyu böyle değil.
Bak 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 ERTUĞRUL Alp. Aa, bu bölüme bir daha geri geldik. O yıldızı almak için ne istiyor biliyor musun ERTUĞRUL Alp? Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şey olmaz.
Ama ben almadan rahat edemiyorum ki.
Tamam. Bu bölüm.
He, o kutuyu istiyor Ertuğrul. Bak bak bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben bunu almayacağım ya. Ben bu yıldızı almayacağım.
Kutuyu böyle getirdi şuraya.
Hadi inelim o zaman.
İn. Bak.
Link.
Benim
Senin sayende aferin. Ama iki yıldız aldık. O yıldızı alamadık ya. Çok mücadele ettim arkadaşlar. Aa, ERTUĞRUL Alp. O ne? O ne ERTUĞRUL Alp?
köpek balina.
Köpek balığı değil, pirana. Aa, düşme düşme düşme. Düşme, pirana pirana var lan.
Ölmedim. Hayır.
Hayır geliyor.
Hayır şurada.
Kaç. Aa, suyun altından da gidebiliyormuşuz.
Evet.
Ben suyun altından bir gitmeyi deneyeyim mi ERTUĞRUL Alp?
Ne? Koş. Hayır.
Ah be.
Yedi.
Ama olsun, altına aldım. Altına aldım.
Evet.
Bir daha altın derdiyle uğraşmayacağız.
Bu çok zor bölüm.
Ya bunlar var ya, ilk bölümlerde bu kadar zorsa arkadaşlar. Gerisini siz düşünün. Lütfen diğer bölümler için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıl kol ya sen de. Niye böyle yapıyorsun?
Aşağı iniyor.
Aşağı, aa, aşağı iniyor ama benim için aşağı inmesi önemli değil. Ben bunu nasıl yukarı çıkartacağım bir daha?
Bir şey
Ama Ertuğrul, bir şey söyleyebilir miyim sana?
Söyle.
Ben nasıl alacağım o şeyi? Ay ay be. Ah be, o yıldızı almaya düş şey yapacaktım. Ne oldu?
Canımız bitti. Oynayamıyoruz.
Aa, canlarım bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz hızlı oynadık sanki. Ertuğrul canlarım bitmiş.
Evet.
Neyse. Sefanur. Sefanur. Oğlum bunda can bitme olayı var lan.
Ne?
Can bitme olayı var. Canlarım bitti.
Evet. Canları bitiyor.
Evet, bitiyor.
Evet, söylesene başlarım. Daha olmuştur belki altı yedi dakika. Bir kapanış yapayım olmazsa. altı yedi dakika oldu.
Hayır.
Tamam, canların mı bitti?
Ee, ya da dur şuradan sonrasını kes. Canım bitti.
Nereden sonra bitti?
Kaçıncı bölümdeydim bilmiyorum ki.
Bak.
Beşinci, beşinci bölüme geçmişim.
Geçtin mi?
Ha, bir, bir hak geldi neyse, bir hak geldi. Devam edeyim.
Ha.
Kesebilir misin?
Devam et, bitir de.
Hacer kaç.
Ben orayı ayarlarım. Sen devam et. En son nasıl konuştuysan öyle devam et.
Evet arkadaşlar.
Bayıl. Bayıl.
Ya ah ah o yıldızı alacağım.
Yıldız.
O ay boşluğa bastım.
Ay ay ay.
O, o yıldızı almam lazım Ertuğrul. Ah! Canım bitti.
Bak şuna bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi canım bitti. iki dakika bekletmeyelim kimseyi Ertuğrul. Arkadaşlar canlarımız bitti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu seferki bölümlerde iyi oynayacağız. Emin olabilirsiniz buna.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Yorum yapmayı unutmayın.